Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size ben her zaman yaptığım kışın patates kızartmasının sosu olarak çok güzel bir sos yapıyorum ve her zaman da yaparım. Ve ailece de çok severek yeriz. Öncelikle ben çok yaptığım için kapya biberlerimi yıkadım, içlerini temizledim. 3 kilo kadar kapya biberim var. 3 kilo kadar da domatesim var. 3 kilo da domatesim var. Domateslerimi de doğruyorum. Köklerini alıyorum. Evet, bu şekilde 3 kilo da domatesimizi doğruyoruz. Evet, 300 gram kadar da cin biberim var. Onu doğruyorum içerisine. <clears throat> Biraz acılık versin diye. Evet, ocağımın altında yakıyorum. Evet, bir yemek dolusu büyük yemek kaşığıyla salamura tuz koyuyorum içerisine. Ve karıştırıyorum. Ağzını da kapatıyorum. Domateslerimiz pişene kadar kaynatıyoruz. Evet, 4 baş da sarımsak koydum içerisine. Soydum, böyle atıyorum. Çünkü blenderle çekeceğimiz için. Bir su bardağı sıvı yağ koyuyorum. Evet, bir su bardağı kadar sirke koyuyorum.
Evet, böyle büyük bir yemek kaşığı şeker koydum. Evet. Tekrar kapağını kapatıyoruz. Kaynatıyoruz. Evet. Sosumuz kaynadı. Şimdi blenderla çekiyoruz. Evet, sosumuzu blenderdan çektik. Evet, şimdi yarım bağ maydanoz doğruyorum içerisine. Evet, sosumuz hazır oldu. Gayet de güzel kokular geliyor. Evet, tam kıvamında bakın. Çok güzel oldu. Bu arada kabaklarımı da kaynatıyorum. Kabaklarım kaynadıktan sonra şişelere dolduracağım. Evet, sosumuzu dolduruyoruz şimdi kavanozlarımıza. Evet, kavanozlarımızı doldurduk. Şimdi kapaklarımızı alıyoruz. Kaynayan kapağımı aldım. Böyle peçeteyle kuruluyorum. Bu şekilde kapağımı kapatıyorum ve ters çeviriyorum. Evet, soslarımızı patates kızartmasının üstüne soslarımızı yaptık. Kışlık soslarımız ve çok güzel oluyor, çok nefis oluyor. Yapmanızı tavsiye ederim. Bunları ters çevirdim. 2 gün sonra tekrar kontrol edeceğim. Ondan sonra dolaplara kaldıracağım. Yapmanızı tavsiye ederim. Videomuz burada bitmiştir. İnşallah sizlere yararlı olmuşuzdur. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim.